Abi bu motivasyonumu yükseltiyor bu şarkı. Buradan tüm Azeri kardeşlerime salam gönderiyorum. Son zamanlarda bu şarkıyı bayağı dinliyorum.
Bülbüle gam düşende,
Geliyor.
Bu gala daşlı gala, cıngılı daşlı gala.
Daşlı gala, cingilli daşlı gala. Abi efsane bence melodisi ya. Gala ne demek bu arada? Bu gala yol mu demek acaba? Mükemmel enerjik bir şekilde şu son melodiyi dinleyip çıkacağım. Geliyor.
Olmayaydı. Bu gala daşlı gala,
Bu gala daşlı gala, cingilli daşlı. Hareket çok hoşuma gidiyor. Korkuram yar gelmeye, gözlerim yaşlı gala. Bu gala daşlı gala, cingilli daşlı gala.
Bu gala daşlı gala,
Korkuram yar gelmeye, sözlerim yaşlı gala. <laughs> Efsane ya, efsane. Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben bugün sizlerle asırlık yıllık 580 yıllık bir baltanın yenilenme sürecini göreceksiniz. Başlıyorum abi. Bakın bu gördüğünüz balta var ya, az sonra bir sanat eserine dönüşecek. Ben bu kanalı bayağıdır takip ediyordum. Neden tepki videosu çekmiyorum kardeşim? İlk önce abi içindeki dandik tahtayı çıkartmamız gerekiyor. Videonun sonlarına doğru neler olduğuna şaşıracaksınız. Bu arada hala müziklerinize benim şekilde abone misiniz? Güzel balta ama şu an değil abi. Adam bu arada acayip profesyonel abi. Bakın antik balta diyor. Balta bile değil arkadaşlar, hatchet. Kazma gibi bir şey yani. Onu çıkartacak önce. Ben şunu merak ediyorum. Kanka demire o kadar yılda nasıl zarar gelmiyor lan? Bu videoda demirin ne kadar kuvvetli bir şey olduğunu öğrenmiş oldum ben. Kardeşim ne yapışmışsın lan oraya, terbiyesiz herif. Ve evet, olayımız bu zaten gençler. Bu sefer saçlarımı böyle çok jölelemeyeyim dedim. Böyle daha rahat oldu, güzel oldu bence. Asıl demirimiz bu. Bakın abi bu çok ilginç bir şey. Ne döktüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Tuz döküyor büyük ihtimal. Aynen tuz döküyor. Hemen bilimsel şeylerimi konuşturdum. Buna arkadaşlar elektroliz deniyor galiba yani bildiğim kadarıyla. Elektrik akımıyla pası çözecek şimdi. Ve bu da çok ilginç bir şey arkadaşlar. İyi izleyin. Bak şu an şey koydu. Time lapse yapıyor. Hızlandırılmış mod. Benim anlamadığım abi oraya bir de tahta koydu. Acaba dengelemek için mi? Bakın abi. Abi bir de buraya bak. Çıplak elle dokunuyor ya. Oğlum sen nasıl tetanoz olmuyorsun? Abi bakın resmen demirdeki pas gitti lan. Paslı bisikletleriniz varsa arkadaşlar burada kullanabilirsiniz. Abi nasıl çıplak elle dokunuyorsun o suya? Nasıl tetanoz olmuyorsun? Tetanoz aşısı mı vuruyorlar sana her gün? Ben izlerken tetanoz oldum lan.
Abi bu nasıl mantıklı bir şey ya? Demek ki arkadaşlar pas demirin çürümesi değil. Bakın demir hala sapasağlam duruyor. Pas dışarı çıkan bir kimyasal madde demek. Buradan bunu anlamış oluyoruz. Buraya nasıl çıplak elle dokundun mesela? Ben bu adamın Türk olduğunu düşünüyorum fakat Rus taraflarından falan galiba. Video deli izleniyor. Bu 42 milyon izlenmiş. Kıl testeresiyle kendi şimdi yeni bir sap yapacak. Kullandığı tahta da efsane kaliteli bir şey bence. Kalıbını alıyor. Demiri galiba yapacak. Tahtayı sıfırdan yapacak. Çünkü tahta gitmiş abi. Tahta zamanla ölen bir şey. Bu hafif bir şeye benziyor kanka. Bir de biraz daha büyük oldu bence çizimleri yaptığı için. Oğlum çok rahatlatıcı kesmiyor mu şu an? Ah. Oraya parmağının değdiğini düşünsene. Abi. Niye yarıyor böyle King? İki tane mi? Oo. E abi bu dandik bir şey değil mi lan? Bıçakla kesiyorsun. Sünger gibi bir şey ya bu. Acaba sonra bunu pişirecek falan mı? Diğerki gibi kalıp vermeye çalışıyor şu anda. Yalnız keyifli ha. Şu bıçağın ismi neydi ya? Neşter de pirinçleme şey diye isim geliyor. Oğlum ne güzel lan. Patates soyar gibi. <laughs> Biz patates soymuyoruz. Adam tahtayı soydu ya lan. Bence bunu pişirecek abi. O sesler ondan mı geliyor? Aa, zımpara yapıyor. Gene sert olmaz ki abi bu ya. O kadar küçücük bıçakla kesiliyorsa nasıl sert olabilir ki? Videonun sana test edecek büyük ihtimal. Oha efsane bir şey oldu lan. Oradan bu çıktı yani. Asıl olayımız bu. Baltayı cila mila atacak mısın kanka? Bu kadar basit olamaz bence. Sıcak silikonla mı yapıştıracaksın lan tırrek? Tutturmak içindir büyük ihtimal. Bu çivi çakacaksın yani ona. Çakacaksın değil mi? Ne oluyor lan? What? Kanka sen bunu müzeye mi koyacaksın? Çılgın bir şeyler yapıyor ama. Oha harç mı? Oha! Tahmin ettiğim şey yapıyorsa abi.
Bence tahmin ettiğim şey yapıyor gençler. Acaba içini neyle dolduracak? Gençler baltanın sapından kalıp yapıyor şu anda. Bakın etrafına düşüyor, bu da kayganlaştırıcı. Hani böyle daha kolay alabilmek için döküldüğü zaman. Bence öyle yani şu an. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Kum gibi bir şey koyuyor. Toprak, kum. Aynen abi, kalıp çıkartacak. Oha. Ne çıkacağını çok merak ediyorum. Ben bunu görmüştüm abi. Hep böyle yemin ediyorum daha sonra izle listemdeydi. Bir gün videosunu belki çekerim diye. O gün bugüne nasipmiş. İstiyorsanız bu tarz daha çok böyle bu tarz böyle bir sürü her dakika video izliyorum arkadaşlar ben. Yani YouTube'da zaten bu tarz videolar izliyorum. Böyle ilginçli videolar gelmiş istiyorum. Bu videoya like atmayı unutmayın. Saçım şekli önümden çekil. Saçlarımı şöyle biraz tarayayım kardeşim. Çok dağınık mı oldu sizce yoksa videolarda böyle mi çıktı? Bence dağınık daha hoş ya. Bu muhabbeti hala ben anlayamadım ama. Kille o ortaya ne çıkacak lan? E kanka içine bir şey koy... Konuşurken bir şey mi kaçırdım ben? Yo. Hasi. Alüminyum ya da demir dökecek içine. Oğlum biz bir şey mi kaçırdık az önce? Nereden dökecek ki onu? Oha. Kanka alüminyum ya da demir bence bu. Oğlum o balta ne sağlam olur lan. <laughs> Biraz hem rahatlatıyor. Bir an onun içine elimi soktuğumu, yaladığımı düşündüm. Düşünsenize arkadaşlar alüminyum yalıyorsunuz. O kadar garip değil de. <laughs> Yanıyorsun Fuat abi. İçine dök lan. Üstündeki tozları alıyor abi. Onun içi delik miydi lan? Abi bir dakika ya. Çok azıcık geri gideceğim. O şeylerin içi ne ara delikti? Biz konuşurken onun içleri mi deldi o? Abi o şeylerin içi delik değil ki ya. Direkt tahta abi bu. Anlamadım. Dur bakalım göreceğiz. Döküyor abi.
Look way, buraya bak diyor. Messin diyor. 3, 2, 1. Ne olacak? Hasi. Bir şeyleri yanlış yaptı abi ve patladı tüm proje. Messi çok yakın dedi. Bence patladı proje, sıfırdan yapacaksın. Yazık mı oldu şu an? İstediği şey yaptı mı lan? Galiba yaptı abi. Alüminyum sap yaptı lan galiba. Dünyanın en sağlam baltası mı? Baştaki baltayla bu baltaya kapıştırsana abi. O beyaz şeyin içinden nasıl geçti onu anlamadım sadece. Yok acaba onu direkt kaplama mı yapmış oldu? O beyaz şeyin içi delik değildi ki, ak. O kısmı anlamadım abi. Giriş yerlerini kesiyor. Bir şey diyeceğim, bu alüminyum değil abi. Daha sağlam bir şey bence. Adam ne kadar çok güç uyguluyor lan testereye. Oha. Buna var ya bir zımpara yapsa ne güzel olur biliyor musun? Ve yapıyor. <laughs> Beni dinliyor. Ben işi biliyorum arkadaşlar. Ben doğuştan zaten bu işler için doğmuşum. Sonuç olarak ne çıkacak ortaya? Ve bu ne maddesi acaba?
Since Maker Central, just been like, oh, dude, I'd love to come down the workshop like those guys were and all that.
Ne izliyorsun lan arkadaş? Şerefsiz.
That might have been
Radyo mu dinliyorsun lan? İnce işleri dönmeye başladı. Aha. Asıl muhabbet gelmeye başladı mı abi? Abi işçilik dediğin ya. Ulan Türkiye'de var ya bunun ne krallarını yaparlar aslında da işte Türk ustaları uğraşmaz YouTube atmakla. Adam arkadaşlar bunu ortalama bir yılda 42 milyon izletmiş, düşünün. Ben bunu izlediğimde 5 milyon muydu lan? İlk gördüğümde. İzlememiştim, ilk görmüştüm 5 milyon falan da abi. E niye deliyorsun şimdi? E fıstık gibi balta oldu kanka, niye bozuyorsun? Abi en sevmediğim şeyler ya. Niye deliyor acaba? Çakallık olacak ama.
Sağlamlaştırsın diye oraya tek bir parça mı koyacak böyle acaba? Ya abi mahvettin ama. Oğlum fıstık gibi balta yapmışsın ya. Yemekleri de böyle çok güzel yemek yapıyorlar. Sonra içine sirke mirke katıyorlar. Kıl oluyorum abi. Sirke sevmemden değil, her şey yakışmıyor. Mesela bunu niye deldin? Hani takılması için galiba. Bele rahat takılsın falan. Kullanışlı olsun diye. Yani işte. Çivi falan. Ha bak ben dedim işte abi. Ya daha sağlam otursun diye. Ben biliyorum bu işi. Döverek mi düzleştireceksin lan onu? Rahat var ya 1000 kere vurmuştur ha. Ohohoho. Perçin sistemi dediğimiz her şeyi bildiğimiz gibi bunu da biliyoruz. Rahat abi 1000'e yakın vurmuştur buna. Artık o kadar çok vuruyor ki ısınıyor yani, düşün. Isınıyor ve göçüyor içine ve perçinledi. Bunu var ya ipseler arkadaşlar eritmeden çıkmaz bu. O kadar sağlam bir şey yaptı. Abi bayılıyorum şunlara ya. Uf. Abi şuna parmağın değdiğini düşünsene. Şu metal zımparaları çok güzel oluyor ama. Bende de metal zımpara fırçası var. Ne alakaysa almıştım. Böyle ucu demirli demirli. Hatta getireyim göstereyim mi? Dur lan bulacağım onu. Aa şurada var bir tane. Bakın arkadaşlar, her türlü ekipman var. YouTuber'ız. Bakın bende de arkadaşlar metal fırçası var. Bu arkadaşlar bu tarz işler için aslında. Mesela en başta şey paslı şey yaptı ya, o paslı şeyi silmek için böyle. Bunu niye aldığımı hatırlamıyorum. Sanırım böyle yere falan bir şey yapışınca daha sert çıkartmak mantığıyla almış. Fakat gerçek kullanım amacı demir zımparasını veya demir şeylerini temizlemek böyle. Sonra en başta yaptığı pası bu tarz şeylerle temizleyebilirsiniz. Oğlum çok güzel oldu be. Bunu var ya 1000 dolara satsan alırlar mı? O kadar değil. O kadar değil. Oo daha da güzel olacak şimdi. Şu zımparaları izlemekte bayılıyorum ya. Adam öldürür lan bu balta. Fil bile öldürebilir. Ve bence acayip ağır da olmamıştır sizce, ama yok lan. Tamamen saf demirse o, ama saf demir yapamaz. Çok kırılgan olur o zaman. Bunlar hep meteoroloji bilgisi, malzeme bilimi. Cila sürecek mi lan acaba? Oğlum ya içimin yağları eriyor. İçimin yağları eridi şu an. Kanka ona bir de bir cila yapsan. Öf, sen de buldun buluyorsun galiba, bitti. İçinden geçer lan içinden. <laughs> Sen balta yapmadın, ölüm makinesi yaptın kanka. Ey! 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 Zaten mengeneye sıkıştırmışsın. Oraya ben tekme atsam tekmeyle de kırarım. Çok sert çünkü, o kadar abartmayalım.
Öf. Mükemmel bir detay ya. İşte ben bunu diyordum baştan beri. Kafamda onu hayal ediyordum. Çünkü balta efsane dengeli oldu abi. Ağır ve dengeli. Herif Yuri Boyka galiba. <laughs> Mükemmel bir videoydu ya. Bu o adam var ya, daha ne videolar var arkadaşlar. Bu tarz daha çok video gelmesi istiyorsanız, bu adamın videolarına tepki vermemi istiyorsanız ve bununla saçımı taramamı istiyorsanız, aslında tarayabilir miyim? Oha, çılgınlığa bak. Siktir. <laughs> Öleceğim, oha kafam battı. Bunlar bayağı bildiğiniz demir arkadaşlar. Hepsi tek tek. Bunlar sarıdan yapmışlar sanırım, aynen. Sarı tellerden, sarı bildiğinizde bir maden. Bakıra benzeyen bir maden. Bakın sarı mı lan bu? Sarı suyuna